Evet efendim, bir kez daha fark ettik ki bu deprem felaketiyle birlikte en önemli sorunlarımızdan bir tanesi liyakat meselesi. Ne yazık ki liyakat sisteminin odağında olmadığı müddetçe ülkemizin geleceğin gelişmiş ülkelerin arasında olmasının pek de bir ihtimali yok. Bizi güzel günler beklemesinin de bir ihtimali yok. Hiç lafı dolandırmadan doğrudan bu meseleyi ele alalım ve konuşalım istedik. Hocam ilk önce şunu söyleyeyim. Bu iş siyaset meselesi değil. Yani siyasetin bir meselesi ama siyaset üstü, partiler üstü bir mesele. Bunu biz sistemini çözmek zorundayız. Çünkü sistem her geçen gün daha da içinden çıkılmaz bir hale geliyor. Bu öyle bir hal ki herkes haklı olmaya başlıyor. Ne demek istiyorum? Adam aldırıyor işini hocam bir başka fakülte, üniversitede. Ya bu ayıp yani, çok net bir şey. Bu torpil. Ama adam da şunu söylüyor size. Ya diyor ki ben eşimi oraya sokacaktım. Orada da başka torpilli birisi girdi, onun hakkını aldı. Şimdi sıra bizde. Bak. Olay buna dönüyor. Herkes bunu yapmaya başlıyor belli bir süre sonra. Ve bu normalleşiyor. Çünkü herkes haklı olmaya başlıyor. Kimin gerçekten haklı, kimin gerçekten haksız olduğunu anlayamaz hale geliyoruz. Çünkü diyor ki benim de hakkım yendi. Yendi de bunu yapmak durumundayım. Ne yapayım, aç mı kalayım diyor. Benim eşim de çok fazla hakkıydı diyor. Dolayısıyla herkes yapmaya başlıyor. Sistem bunun sonucu olarak gitgide içinde çökmeye başlıyor. Ya bakın hocam, şu anda üniversitelerde kadro açılıyor. Bu akademik kadrolar değil ise hizmetli kadrosu açılıyor, sağlık personel kadrosu açılıyor, öğretim görevlisi kadrosu açılıyor hocam. Kadro açılıyor ve bunlar toplu açılıyor. Güvenliydi, güvenliydi. Bir anda hocaların telefonları susmak bilmiyor. Niye? Herkes bir tanıdık arama peşinde. Çünkü herkes şuna inanmış durumda şu anda. Ya benim bir torpilim olmadan ben bu kadroyu alamam büyük ihtimalle. O zaman ben torpil bulacağım. Ya şimdi iş buna dönünce dediğim gibi herkesin haklı olduğu bir döngüye girmeye başlıyoruz ve normalleşiyor hocam. Yıllar önce yine benim yaşadığım şeylerden bir tanesi. Bu Babişko Asuman hikayesinin dışında bence daha acı bir hikayedir bu. Şunu yaşamıştım ve bu ne kadar normalleştiğinin bence çok somut örneklerinden bir tanesi. Annem gazete okuyor. Ben de işsiz günlerimdeyim zaten. Hani bir yandan kasıyorum böyle ALES falan ama artık umudum da kalmamış. Ama sonra gazetenin bir köşesindeki haberde şunu gördüm. Bir doğudaki rektörüm şöyle diyordu. Ya buraya iyi akademisyenler gelmek istemiyor. İyi akademisyen adaylarını biz buraya getiremiyoruz. Tüm akademisyen adaylarını bekliyoruz gibisinden bir röportajı vardı hocanın. Ben onu görünce acayip böyle mutlu olmuştum hakikaten. Ya böyle bir şevk gelmişti. O gün de işte o moralsizliğimi, iş bulamama umudumu onunla bir giderip çalışmaya devam etmiştim. Aradan tam hatırlamıyorum artık, yıllar geçmiş çünkü. Belli bir süre geçti. Birkaç ay geçti ama daha fazlası değil. Yine o üniversitede bu sefer kadro çıktığını gördüm. Benim de uygun olabileceğim işletme bölümünde. Hemen başvurdum. Kadro ilanları açıldı. Ukalalık olarak anlamayın, daha önce anlatmıştım. Birinciyim şeyde ve o dönemki şeyde şöyle bir şey vardı. İkinciyle aramda o kadar büyük puan farkı vardı ki o tırnak içerisinde bilim sınavı denilen mülakat tipi şeye girince ben bütün soruları yanlış yapsam, ikinci aday bütün soruları doğru da yapsa eğleniyor. Ama şunu tecrübe etmişim hocam daha öncesinde. Yine benzer durumlarda kalmıştım. İşte 46 alırsanız ikinci aşamaya geçemezsiniz diye bir kural çıkıyor. Ya da daha sonra yönetmelikte var. Bana 39 veriyorlar. Zaten hiç artık yedek bile olamıyorum. Öyle bir hakkımı da kaybediyorum. Dolayısıyla böyle bir şey olabilir nedeniyle bir de üniversite uzakta olduğu için benim gideceğim yol, param olacak, orada otelde kalacağım bilmem ne falan fişman derken çok masraflı olduğu için ilk kez hayatımda cesaret edip aradım. Yani en azından şey soracağım. Bu kadro birisinin mi? Birisininse ben gelmeyeyim. Ya o kadar içselleştirmişim. Birisininse gelmeyeyim en azından diyorum.
O ona bağladı, o ona bağladı. En sonunda gerçekten bölüm başkan yardımcısı bir hanımefendi hocamızdı. Anaç da bir hocaydı, Allah var. Ben anlattım hocaya derdim. Hocam dedim bakın ben uzun süredir böyle uğraşıyorum. Ya gidiyorum geliyorum benim için bunlar büyük yük. Çünkü işsizim. Hele oradaki üniversiteye gelmem, orada kalmam, otobüs parası falan çok büyük yük benim için o zamanlar. Hoca da dedi ki bana gerçekten içten bir şekilde evladım dedi o zaman sen gelme dedi. Ben de hocaya dedim ki gerçekten içten bir şekilde hocam dedim Allah razı olsun dedim. Sonra telefonu kapattım. Ama telefonu kapatınca o kadar kötü hissettim ki. Çünkü benim Allah razı olsun dediğim şey ve hocanın da gerçekten iyi niyetle evladım sen gelme dediği şey şu. Senin bu kadro tırnak içinde hakkın olsa da biz başkasına vereceğiz bu kadroyu. Ben de diyorum ki Allah razı olsun hocam. En azından beni masraftan kurtardınız. Hocam bak sistem de buna dönmüş durumda. Birçoğumuz bunu kabullenmişiz ve bunun için Allah razı olsun falan diyen insanlar türetmişiz sistemde. Bu olmaz. Ya diyorum ya millet akrabasını, eşini, dostunu alıyor. Hiçbir şey diyemiyoruz artık. Ya tamam alacak yani ne diye yapın diyor. Bir, akademide zaten şeye döndü hocam bu artık bir kurala. Akademisyen alırsınız, eşinize doktor yaptırırsınız, eşiniz doktor. Hocam bilimin üretildiği merkezlerden bahsediyorum ya. Burada durum buysa aşağılara indiğimizde kim bilir neler oluyordur. Yine içerisinde bulunduğum bazı durumlar nedeniyle bilmiyorum hocam. Tost makinesi basmayan kantinci var hocam. Belim ağrıyor diyor. Damacana kaldırmayan kat hizmetlimiz var. Belim ağrıyor hocam diyor. Belim ağrıyor diyor ya. Belim ağrıyor yapamayacağım diyor. Niye o onu diyor peki? Diğerinden görüyor çünkü. Diğeri ahlaksız bir şekilde, liyakatsiz bir şekilde girmiş. Kantine girmiş. Torpil ona yetmiş bu arada. Daha fazlasına yetse hiç umursamaz. Yani her yere girer artık. Torpiline göre girebiliyorsun çünkü bazı yerlerde ne yazık ki artık. Durum bu. Şimdi ondan göre, ondan göre sistem bozuluyor. Bu haklı olmaya başlıyor ilk yapandan dolayı. Ama artık bu diyorum ya siyaset üstü hocam bu yüzyıllardır bu topraklarda olan bir şey. Sistem en başından beri o kadar bozulmuş ki en baştaki suçlu kim olduğunu bilemez haldeyiz. Dolayısıyla o ondan görmüş, o ondan görmüş. Herkes birbirine suçlayıp diyor ki ben de yapmıyorum. Kimse iş yapmıyor. Hak eden insanlar hak ettiği yerlere gelemiyor. Sistem kendi içerisinde gitgide batmaya başlıyor hocam. Hocam bakın burada en çok görev her partiye gönül vermiş insanın kendi evinin önünü süpürmesiyle başlıyor. Ne demek istiyorum? Siz AK Partilisiniz. AK Parti'nin görevli olduğu, yetkili olduğu bir kurumda, bir belediyede bu olduğunda en çok AK Partiler ses çıkartmalı. CHP'lisiniz, CHP'nin bir görevde olduğu belediyede ya da bir kurumda bu gerçekleştiğinde en çok CHP'liler ses çıkartmalı. Hepimiz kendi partimizin önünü temizlemeliyiz. Ve ben şunu da biliyorum hocam. Birçok yetkili de bundan sıkılmış durumda. Ama işte diyorum ya sistem içine çöktüğü zaman herkes de onu arıyor haklı olarak. AK Parti'de de birçok insan yetkili bundan bıkmış durumda. Çünkü bir şey oluyor, herkes ona ulaşıp kadrosunu açtırmaya çalışıyor. Ama sistemi buna çevirdik artık. Sistem bundan hızlıca dönüşmek zorunda ve hepimiz birçoğumuzu mutsuz edecek olsak da şu anda. Çünkü herkes sistem buna olduğu için buna doğru adapte olmuş. Herkes bir yerlerden birilerini tanıyor. Herkes demiyorum tabii ki, büyük bir en azından kısım diyelim. Bir şekilde işlerini bununla bulmaya çalışıyor. Çünkü kabullenmişiz hocam. Bu kabullenmeden vazgeçmeliyiz. Öyle ya da böyle sistem olan liyakatı gelmek zorunda hocam. Bunu yapamazsak gerçekten işimiz çok zor. Bakın gerçekten çok zor. Hep diyorum bu kanalın var olmasının tek bir sebebi var hocam. İnşallah ileride bu kanal tamamıyla kapanır. Niye? Çünkü liyakati biz bir şekilde diretmeye çalışıyoruz. Eğlenceli videolar olsun falan filan ama sonunda gidip geldiğimiz hep nokta liyakat, liyakat, liyakat hocam.
Bunu yapmak zorundayız. Bu olmadığı müddetçe sistemler hızla yozlaşıyor ve iş yapılamaz hale geliyor. Depreminden tutun eğitimine, sağlığından tutun siyasetine her nokta yozlaşmaya başlıyor. Bunu yapmayalım. Bunu düzeltmek zorundayız. Gelin hep beraber bu işi kalkındıralım. Ve şunu da belirtiyorum hocam. Burada çuvaldızın en büyüğünü kendimize batırmamız gerekiyor. Çünkü bizler, kamuoyu, halk aslında bunu çok rahatlıkla isteyerek yaptırabiliriz siyasete. Neden? En basit örneği şu hocam. Twitter diyelim. Bir rektör oğlunu alıyor ve biz bunu bir gün sadece gündemde tutuyor. İkinci gün unutuyorsak suç bizde. Ama bir offside pozisyonu oluyor, bir hatalı kırmızı kart oluyor. Memleketin en büyük meselesi buymuş gibi günlerce bunu gündemde tutuyorsak suç bizde hocam. O zaman siyasiler de elbette ki torpille değil futbolla ilgilenirler. Futbol düzeltmeye çalışırlar. Dünyanın en iyi takımlarını çıkarsak da hiçbir anlamı yok hocam. Dünyanın zaten de en iyi takımlarını yine bu yüzden çıkartamıyoruz. Sistemin odağına liyakat almayız her yere bulaşmış durumda. Tek yapmamız gereken hocam kamuoyu olarak herhangi bir torpil gördüğümüzde her türlü ne olursa olsun partisini ayırt etmeksizin bunu günlerce, aylarca gündemde tutalım. O bunu yapan ahlaksız insanların cezası verilsin. Bakın bakalım bir daha yapıyorlar mı? Hocam geleceğimiz için bunu yapmak zorundayız. Bundan kaçışımız yok. Bu hepimizin problemi. Bu çok büyük bir problem. Bunu yapamazsak gerçekten geleceğimizin ben çok karanlık olduğunu düşünüyorum. Siyaset üstü bir mesele. Hepimiz gönül verdiğimiz partilerden bunu talep etmek zorundayız. Kendi kişisel çıkarlarımızdan vazgeçerek. Bu sorunu çözebildiğimiz, hepimizin sisteme güvendiği ve kimsenin eşinin, çoluğun, çocuğunu aldırtırken bir başka sistemdeki problemi bahane edemediği günlerde görüşmek üzere hocam.